Tıpkı Covid on dokuz gibi K P S S iki bin yirmi ikide geride bıraktık. Yeni bir sınav, yeni bir heyecan, K P S S iki bin yirmi üçe merhaba. Zaten hayatın kendisi bir sınav değil mi? Bazılarımız çok çalıştı, bazılarımız az, bazılarımız ise pek çalışamadı. Sonuç olarak tüm sınavları geride bıraktık. Peki yeni hedefimiz, yeni amacımız, yeni gayemiz, yeni heyecanımız nedir? K P S S iki bin yirmi üç, yeni bir sınav. Peki sadece K P S S videolarını mı çekeceğiz? Elbette ki hayır. Tesla Akademi olarak yeni hedefler belirledik. Yeni videolar çekmeye karar verdik. Peki iki bin yirmi üç paketimizin içinde neler var? Hep beraber gelin bakalım. Birincisi, her zaman paylaştığımız ve videolarını çektiğimiz güncel bilgiler ve genel kültür. Diğer bir konumuz ise vatandaşlık, güncel bilgiler. Elbette ki tarih, coğrafya ve matematiği de unutmayacağız. Ve son olarak yeni bir sürprizimiz, sizler için bu sene İngilizce videolarını çekeceğiz. Bu konular dışında çekilmesini istediğiniz videolar var ise lütfen yorumlar kısmına yazalım. Haydi şimdi odaklanma zamanı. Zamanı değerlendirme vakti. Zamanı iyi kullanma vakti. Hedeflerini gerçekleştirme zamanı. Başarı zamanı. Asla pes etme. Tesla Akademi. Eğitimi kalite adresi.